Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı anne şimdi size bir çay fala bakacak. Böyle bir piknikte, yeşillikten şimdi hazırladım, bakmaya çalışıyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olmanızı şarttır. Hepinize çok teşekkür ederim abone olduğunuz için. Ve şimdi bakıyorum uzun bir yolculuk yapmış gibi. Hem ruhla hem düşünce için bir yolculuk kafandan gitmiş ya da yapmışsın. Bu dönemden bazı kararlar almışsın. Bazıları ertelemişsin canım. Bir fincandan gördüğüm kadar yaşadığın dönemlere göre seni güçlendirmişler. Bazı şeyler ağır gelmiş size, seni olgunlaştırmış ve öyle yapmış ki tecrübeli olmuşsunuz. Orta kısmına baktığım gibi küçük yuvarlak çizgiler var. Bu da yeni başlangıçlar, sürprizleri, beklenmedik mutluluklar olacak hayatınızda. Yakın zamandan hiç beklenmeden olmadan bir fırsat hayatınıza girebilir. İşten ilgili olabilir özellikle, özel hayatınızdan da olabilir. Ve dikkatçe böyle böyle kafanı açık ol. Yani böyle biraz gönlünü ferah tut. Bazı çizgiler birbirine dolanmış. Etraftaki kişiler sizi etkiliyor canım. Kiminle vakit geçirdiğini, fikir paylaştığını çok dikkat etmelisin. Bazı etkiler hem seni yükseltebilir hem de enerjini de düşürebilir. Ve fincanın kenarındaki çizgiler de <clears throat> yolculuk, seyahat edebilirsin. Canım bu yolculuk bir değişim ya da bir taşınma ya da ruhsal bir kişiyle de olabilir. Ve bazı küçük çatlaklar var fincanınızda. Bu da bu yolculuktan dikkat etmelisin. Bazı engeller, yanlış anlaşmalar yani olabilir. Hem e, yani ilerlerken hem sezgini hem mantığını kullanman gerekiyor. Daha üst kısmından bazı fikirler görüyorum. Bir sanki ev simgesi, biri de bir kalptir. Bu kalp aile ve sanki bir ilişki kendisi, yani buradan görünüyor. Bir aile ilişkisi ve iş hayatından, aşk hayatınızdan bir dengeyi arayışından olabilir. Kalpler birbirine dokunabilir ama aradan biraz boşluk var. Bundan ne anlama geliyor ki? Karşılıklı anlayış ve önlem kazanacaksın. Sabırlı olursan bu boşluklar dolacak ve ilişkiler güçlenecek.
Ve fincanın kulp kısmına yakın yuvarlak parlak noktalar var. Bunlar parasal ya da maddi konularla ilgili durum olabilir. Küçük ama beklenmeden bir kazanç güzel sürprizler getirebilir. Bu fincanın bölgesinde siyah lekeler de var ve dikkat etmem bazı şeyler var ve harcama bazı kararlar tedbirli olmalısın. Fincanın tepesi de sanki ah bir çok güzel, hafif yani bir şekil var. Bu hayallerin ve bazı şekiller olabilir. Bir şey beklendiğinde gitmeden olabilirse ama güzel sonuçlar getirebilir. Bu bulanık sezgilerini hatırlatıyor ve sana yol gösterecek sonuçtan ve tüme bakınca geçmişte yaşadığın seni olgunlaştırmış dersler, yeni fırsatlar, fırsat yani dikkatçe böyle açık ol. Ve bir de yolculuk ve değişim zamanı ol ama takılma. Yani olacağı varır. İlişkiden denge çok yani e, sabırlı olmalısın. Maddi anlamda tedbirli ol. Ama küçük şanslar seni mutlu edebilir. Hayallerin, hedeflerin seni motive edecek. Sezgilerine güvenebilirsin. Bir yol haritası gibi hem uyarıyor hem de umut verecek bu fal biliyorsun. Bunlar sizin için çok iyi gelebilir canım. Yani hayalinizin ne varsa zaten yapabilirsiniz. Bir bu fincanın içinden bazı kırmızı bazı lekeler var. Bu renkler biraz tutku. Bazı olaylar seni üzmüş ve seni de güçlendirmiş. Bu lekeler neyi bırakacağını, neyi tutacağını hatırlatıyor. Ortada gördüğüm parlak bazı şeyler var ve sarı ve altın renkte bolluk, şans, neşeyi simgeliyor. Yakın zamanda beklenmeden çok mutlu sürprizler hayatınızdan olabilir. Bir arkadaş ya da bazı bir iş teklifi de olabilir canım. Bir mutluluk da olabilir. Bir de fincana sıçrandığın bazı mavi renkler var. Bu da huzur, mutluluk size getirebilir. Bu çizgiler ya da çevrenden sakin olman, ve konuşma, anlaşma aranızdan olacağını gösteriyor. Özellikle aşk hayatınızda bir iletişim sorunlar olacağını, mavi çizgiler yavaş yavaş iyileştirecek bir durum olabilir canım. Ve fincanın üst kısmından beyaz noktalar var. Biraz altın parlaklar var. Ve beyaz temizliğe saf ve değerli ve fırsatlar değerlendireceksin. Ve beyaz ve altın karışım sana iyi gelecek, iyi kişiler ya da başlangıçlar yapabilirsin. Karakter ha hayal edebilir. Biri çok nazik, çok hayal edecek kişi, o biri bir sürprizleri seven biri. Bu kişilerle karşı yani hayatınıza girebilir ve fincanın sanki kulpundan yaşı bolluk ve sağlık ve bir istikrar ve sağlık da hayatınızda maddi manevi adımlar atacaksın. Belki küçük kararlar zor görünebilir ama büyük faydalar görebilirsin. Burada hafif mor ve pembe var. Mor sezgiye, pembe aşkı ve şefaati bekliyor olabilir.